Benim adım Frank Morrison. Odamın kapısı dışarıdan kilitlenmişti, telefonum yoktu, göğsümde örs gibi bir ağırlık vardı ve sol koluma elektrik dalgaları gibi yayılan bir sızı. Kalp krizi geçirdiğimi biliyordum. Ama siz hemen öfkeye kapılmadan önce şunu bilmeniz gerekir. O kapıyı kilitleyen kişi oğlumdu. Riverside itfaiyesinden Kaptan Jake Morrison. Hani şu geçen ay People dergisinde hayatını riske atan kahraman diye parlatılan, gelecek haftada elli bin dolarlık ödüle aday gösterilen adam. Evet, o ve ben, Vietnam'da muharebe sağlıkçısıydım. iki yüz kırk yedi canı kendi ellerimle hayata döndürdüm. Oğlumsa benim neredeyse ölümüme göz yumarak kendi kariyerini kurtarmaya çalıştı. Ama onun bilmediği bir şey vardı. kırk yıl acil durumların ortasında çalışmış bir adam her zaman bir B planı taşır. Bu hikaye bittiğinde, oğlumun nasıl bir kahraman olduğunu on binler öğrenecekti. Çünkü bazen en parlak madalyaları en büyük korkaklar taşır. Her şey nasıl başladı? Jake on beş yıldır bir merdiven tırmanıyordu. Fotoğraflarda arka planda gururla gülümseyen baba bendim, kürsüde madalyalarını düğüm düğüm taşıyan oğlum önde. seksen beş bin dolarlık maaşıyla altmış beş bine F yüz elli Raptor aldı. Kırmızı boyasında bayi etiketi daha silinmemişti. dört yüz yirmi bin dolarlık ipotekli bir banliyö evi. Geceleri uykusunu bölen taksitler. Ama en tehlikeli borcu karakterindeki gedikti. İki yıl önce hafif inmeden sonra misafir odasına taşınmamla başladı her şey. Ben P T S D için günde yüz miligram sertralin kullanıyordum. Bazen başımı döndürüyordu. Doktorların bildiği, dosyama işlenmiş, yönetilebilir bir yan etkiden ibaretti. Jake ise bunun adına babamın içki sorunu dedi. Komşulara, karısı Sarah'ya, istasyon arkadaşlarına. yirmi yıldır ayık olduğumu bilmesine rağmen. yirmi yıl, üç ay, on dört gün, evet, saymayı bırakamazsınız çünkü ayıklık takvim gibidir. Her gün bir işarettir. Mayıs on beşte, Wake'in terfi kutlaması sırasında göğsümde bir bıçak gibi sancı başladı, sol koluma yayılan. Kenara çektim. Oğlum, bir şeyler ters. O, baba, bu kaygı. Kalabalıkta geriliyorsun, dedi. Sanki havan mermileri altında dikiş atmış, açık alanda damar yolu açmış adam ben değilmişim gibi. Temmuz yirmi ikide merdivenden yuvarlandım, başımı küpeşteye vurdum. Yerde yıldızlar uçuşurken yardım istedim. Jake beni kaldırdı. Sonra mutfakta Sarah'ya, babam o hapları bırakmalı, dengesini bozuyor.
dedi. Dengesiz, seçtiği kelime buydu. Eylül sekiz akşamı nabzım hızlandı, ritim düzensizleşti. Bileğimde yüz onları gösteriyordu. Baba, dramatize etme, dedi. Bir muharebe sağlıkçısının yardım istemesi abartma oldu ona göre. Ben de cevabımı eski usul verdim. C V C'ten aldığım küçük bir spiral defter. Tarihler, saatler, tanıklar, her reddedişin notunu tuttum. Veya hastanesindeki doktorum Patricia Hang'ın notlarını fotoğrafladım. İlaç yan etkileri, madde bağımlılığı bulgusu yok, hasta tedaviye uyumlu. Hepsini dosyaladım. Ağustos'ta Kaptan Williams'ın emeklilik partisinde, Wake'in bira kovasının yanında arkadaşlarına, babamın sorunları var ama ben onu dengede tutuyorum, dediğini duydum. Beni idare edilmesi gereken problem e indirgedi. Onlar da baş salladı. Zavallı Jake, zor babayla uğraşıyor. Siperden izledim, not aldım. Vietnam'da bir sözümüz vardı. Muhabereyi istihbarat kazanır. Ve anladım ki oğlumla aramızda onun farkında olmadığı bir savaş başlamıştı. Üç hafta önce, Wake eve Riverside Herald'ın ön sayfa kupürünü getirdi. Eyaletin en yüce onuruna aday yerel kahraman. Ütülü üniformasıyla fotoğrafın ortasında o baba, Channel sekiz röportaj yapacak. Bu kariyerimi değiştirir, dedi. Kariyerini, karakterini değil. O gece Vay'ı arayıp komple dosyamı istedim. yetmiş üç sayfa tertemiz rapor, psikiyatrik değerlendirme, kan tahlilleri, ilaç uyumu. Sigorta için, dedim sekretere. Ama gerçekte bir vaka dosyası inşa ediyordum. Çünkü kırk yıl bana şunu öğretmişti. Belgeleme hayat kurtarır. Jake'in haberi yoktu. İyi ki de yoktu. Çünkü on beş Ekim yaklaşırken, oğlum madalya ile babasının canı arasında bir seçim yapacaktı. on beş Ekim, on beş kırk yedi. Misafir odasında otururken göğsümde mengeneyle sıkılıyormuş gibi bir baskı başladı. Sol kolum karıncalandı, nefesim daraldı. Klasik miyokard enfarktüsü, diye düşündüm. Jake'yi aradım. Baba, ödül provasındayım. Beklesin, dedi. Oğlum, kalp krizi belirtileri. Göğüs ağrısı, sol kol uyuşması, nefes darlığı. İlaçların seni paranoyak yapıyor. Uyu biraz, deyip kapattı. yirmi dakika sonra Raptor caddede çığlık atarak frenledi. Kapı güm diye açıldı. Üniformasıyla içeri daldı. Öfkeliydi. Baba, bugün ne gün biliyor musun? Kariyerimin en önemli anını baltalayamazsın. Bilekliğimi gösterdim. Bileklik ve saat yüz on B P M, düzensiz. Bir an tereddüt etti. Sonra telefonu titredi. Yarın K D F W röportajı var, diye mırıldandı. Baba, bunun ne demek olduğunu anlıyor musun? Jake, dokuz yüz on bir i ara.
Kesinlikle hayır, dedi. Evin içinde volta attı, saçlarına ellerini daldırdı. Kaptan Rodriguez'in başına ne geldi biliyor musun? Ailesi sürekli olay çıkarınca terfi üç yıl ertelendi. Üç yıl. Sonra cebinden bir şey çıkardı. Sürgü kilit. Dışarıdan montajlanan cinsten. Çekmecede Home Depot fişi duruyordu. yüz yirmi dört virgül yedi dolar yazıyordu. Gözümün önünde kapının dışına monte etti. Senin iyiliğin için, dedi. Sara akşama çorba getirir. Kilit klik diye kapandı. Koridorda, babam yine bir epizod yaşıyor. Çocukları bu gece uzak tut, diye telefonda konuştu. Ayak sesleri uzaklaştı, Raptor yeniden çalıştı. Ocakta geçen kırk yedi dakikayı düşündüm. Vietnam'da kırk yedi dakika bir asker için ölüm kalımdı. Oğlum hayatım yerine imajını seçmişti. Ama unuttuğu bir şey vardı. Ben Frank Morrison'dum. Panik bilmezdim. Yatağın altında sakladığım eski iPad mini aklıma geldi. Yüzde altmış şarjı vardı. Facebook uygulaması açıktı. Jake beni susturduğunu sanıyordu. Oysa ben şimdi çok daha yüksek sesle konuşacaktım. Önce kendimi değerlendirdim. Ağrı on üzerinden sekiz, bulantı, nefes darlığı. Tedavisiz altı saatte ciddi risk. Sonra plan, oğlumun departmanının Facebook sayfası, kırk yedi bin takipçi. Jake geçen yıl sosyal medya kriz eğitimi almış, bir kötü video kariyeri bitirir diye evde nutuk atmıştı. Karısı bir paylaşım yüzünden Facebook'unu sildirtmişti. Şimdi bu sözlerin anlamı yerli yerine oturuyordu. Kamerayı kilidi, bilekliğimi, komodindeki ayın itfaiyecisi plaketini gösterecek şekilde yerleştirdim. Simge gibi, ironik. Canlı yayın düğmesine bastım. Önce on iki, sonra kırk yedi, sonra yüzlerce izleyici. Riverside itfaiyesi, iyi akşamlar. Ben Kaptan Jake Morrison'un babası Frank. Yatak odamın kapısı dışarıdan kilitli, kalp krizi geçiriyorum. Oğlum ambulans çağırmayı reddediyor. Ekranda yorumlar yağmaya başladı. Plaketi gösterdim. Bay Cheney ev yangınından kurtaran kahraman ama babasını kurtarmıyor. Kilidi gösterdim. Tıbbi bilekliğimi okuttum. Doğum tarihim, kalp rahatsızlığı, acil durumda aranacak kişi, Jake Morrison. Kahramanın acil kişi listesi ama acile sırtı dönük. Doktor Hang'ın raporunu sayfa sayfa kameraya tuttum. Madde bağımlılığı yok, ilaç yan etkileri. Sesimi dengeledim. Krizlerde sükunet hayat kurtarır. Sirenler duyuldu. Departman protokolüne göre dört dakikada yanıtta bulunmaları gerekirdi.
Bense ilk aramadan beri elli yedi dakikadır bekliyordum. Derken koridorda kilidin açılış sesi. Jake üniformasıyla içeri daldı. Arkasında E M T Rodriguez ve iki ekip arkadaşı. "Baba, ne yaptın?" dedi. iPad'in ekranında izleyici sayısını görünce yüzü bembeyaz kesildi. Rodriguez profesyonelce yaklaştı. "Bay Morrison, hemen hastaneye gitmeliyiz. Kaptan, semptomlar ne zamandır sürüyor?" Jake'in dili tutuldu. Ben kameraya dönüp bir saat on altı dakika dedim. Yorumlar sel oldu. Rodriguez, departman kuralı. Yakınlık ne olursa olsun tıbbi acile derhal müdahale diye otomatik cevap verdi. Genç E M T, "Efendim, siz itfaiyecisiniz ve babanızın kardiyak olayına yanıt vermediniz mi?" Deyince Jake durum karmaşık, diye mırıldandı. Ben ise mor kalp nişanımın beratıyla kameraya döndüm. iki yüz kırk yedi adam epizod yaşamadı, acil durum yaşadı. Ben her birine koştum. Rodriguez'in gözleri büyüdü. "Firebase Charlie'deki sağlıkçı Frank Morrison siz misiniz? Amcamı kurtarmıştınız," dedi. Ben başımı salladım. O iyi askerdir. İzleyici sayısı beş bini aştı. "Kamerayı kapat baba, kariyerim," dedi Jake. "Kariyerin bir yalandı," dedim. Not defterimi gösterdim. Mayıs on beş, Temmuz yirmi iki, Eylül sekiz, hepsi kayıtlı. Rodriguez usulce, bu durum raporlanacak, dedi. Jake, ödül perşembe diye fısıldadı. Rodriguez'in sesi buz gibi oldu. Ödül kilidi kapatırken bitti. Sedye geldi, E K G kablolarını taktılar, damar yolu açıldı. Ambulansa binerken yayını kapattım. Son rakam, sekiz bin iki yüz canlı izleyici, bin dört yüz paylaşım. Hastanede kardiyolog, şanslısınız, çabuk müdahale hayat kurtardı, dedi. İroni kahverengi bir mizah gibi dilimdeydi. Çabuk müdahale oğlumdan değil, ekibinden gelmişti. Ertesi sabah Jake, gözleri kan çanağı, elinde bir dosyayla geldi. Kriz danışmanlarından alınmış cümleler vardı içinde. Baba, yönetebiliriz. P T S D, ilaç etkileşimi, birincil bakıcı olarak zor kararlar. Medyaya böyle deriz, dedi. Yalan dedim. Baba, ailem, çocukların geleceği, tam o sırada telefonum çaldı. Channel sekizden Angela Vasvuz. Hoparlörü açtım. Kaptan, babanızın akıl sağlığı hakkında söylüyor musunuz? Diye sordu. Angela, dedim, medikal kayıtlarımı paylaşırım. Doktorum bağımlılık olmadığını doğrular. Angela, Kaptan Morrison'un epizod dediği olaylar, dedi. Üçünün de tanığı var, oğlum görmezden geldi, dedim. Jake el kol yaptı, yalvardı. Ayrıca oğlum beni bakmakla yükümlü diye beyan edip üç bin iki yüz dolarlık vergi kredisi aldı. Fiilen tek kuruş harcamadı.
Jake telefonu kapmaya çalıştı, izin vermedim. Angela, yayını izle. Soru şu, nasıl bir kahraman babasını kalp krizi sırasında kilitler? Dedim. Sonra hat kesildi. Kapı açıldı. İçeri Şef Patricia Reeves ve iki teftiş görevlisi girdi. Şef, kaptan, aile acil durumuna cevabınız hakkında konuşmalıyız, dedi. Şefim, babamın, derken kadın elini kaldırdı. Yayını izledik. Ekip raporunu okuduk. Medikal kayıtları gördük. Jake askeri düzende çöktü sanki. Ödül töreni perşembe, diyecek oldu. İptal, dedi şef. Soruşturma sonuçlanana kadar. Jake'in yüzündeki maskenin çatlayışını izledim. O gün fikirler kadar beton da çöktü. Sonra çığ gibi büyüdü. Video önce yerelde, sonra bölgede, sonra ulusalda yayıldı. Jake krizi P R ile boğacağını sandı. Channel sekiz akşam haberinde karşısında Anchor David Chen. Üniforma, madalyalar, birincil bakıcı olarak zor kararlar nakaratı. Ama arkasından Angela'nın özel dosyası geldi. Bankalar, doktor raporları, komşu ifadeleri. Hatta departmanın çağrı kayıtlarından Jake'in ambulansı iptal edin, babam kafası karışık, dediği an, o sırada ben çoktan sedyedeydim. Belediye başkanı, bütçe baskısı, sendika endişeleri. Fakat ben meseleyi kişisel tuttum. Bu, departmanın değil, bir adamın meselesiydi. Yine de dalga bütün sahili ıslatır. Kurumlar da sırılsıklam oldu. Topluluk merkezi, ilk müdahale ekiplerini onurlandırma gecesi. Ödül töreni iptal ama salon ayarlanmıştı. beş yüz kişi, kameralar, flamalar. Dress blues'ımı giydim. Mor kalp, bronz yıldız, sağlıkçı birövesi yerli yerinde. Kalabalığın üçüncü sırasında oturdum. Jake arka tarafta, görünmez olmaya çalışarak, hala üniformada. Belediye başkanı kahramanlar insandır. Hata yapar gibi yuvarlak laflar etti. Şef Reeves sahneye çıkıp fonun ödüle aktarılacağını, yani elli bin doların artık aile kriz eğitimine gideceğini ilan etti. İroni ağır ağır salona yayıldı. O an Jake dayanamadı. Topluluğa hitap etmek istiyorum, dedi. Mikrofonu aldı. Babam bana hizmeti öğretti, diye başladı. Ayağa kalktım. Jake, onlara hizmetin ne olduğunu gerçekten anlat. Salon sessizliğin metalik çınlamasıyla dondu. Öne yürüdüm. Vietnam'da muharebe sağlıkçısıydım. iki yüz kırk yedi hayat. Geçen hafta oğlum kalp krizi geçirirken beni kilitledi.
Dosyamı açtım. Doktor raporu, yirmi yıl ayıklık, sağlam ruh sağlığı. Banka kayıtları, vergi kredileri ve sıfır bakım harcaması. Departman etik kodu, kişisel yakınlık gözetilmeksizin acile müdahale. Facebook'tan basılı yorumlar, gerçek kahraman önce ailesini kurtarır. Yake, bir saati geçti. Neredeydin? Dedim. Korktum, dedi. Ödül kariyerimi, benim canımdan daha mı önemli, diye sordum. Cümle havada bir işaret fişeği gibi patlayıp duvarlara yankılandı. Sara arkadan gözyaşlarıyla yeter, dedi. Mor kalp beratımı yüksek sesle okudum. Düşman ateşi altında hayat kurtarırken yaralanmış, sonra Wake'e baktım. Senin beratında ne yazacak? Babası can çekişirken imajını koruyan adam mı? Kalabalık homurdandı. Şef personel meselesi, dedi. Kamu meselesi oldu, diye karşılık verdim. kırk yedi bin kişi izledi. Son cümlemi net söyledim. Gerçek kahraman, aileyi ilk görev sayandır. Diğer her şey sonra gelir. O gece, herkes susarak gerçeği dinledi. Üç hafta sonra sonuçlar kağıda döküldü. Lake görevden alındı. Aile aciline yanıt vermeme, görev etiğine aykırı davranış gerekçesiyle. Ödül fonu resmi olarak eğitim programına aktarıldı. Adı da Morrison Protokolü oldu. Acil durum personeli, özellikle aile söz konusuysa, derhal müdahale eder. Wake'in ipoteği iki ödeme sonra temerrüde düştü. Ev gitti. Sara ayrılık başlattı. Babasını kilitleyen adama güvenemem, dedi. Ve yine de, oğlumdan beklemediğim bir hareket geldi. Zorunluluk olmadan terapiye başladı. Aylardır Doktor Rebecca Martinez'le itibar bağımlılığı ve miras travması üstüne çalışıyor. Üçüncü seans sonrası beni aradı. Baba, seni yük sandım. Yanılmışım. Ayda bir Dennis'te buluşuyoruz. İşe inşaata girdi. kırk iki yaşında sıfırdan. Hayatta kalma becerilerini senden aldım, değerlerini almakta geciktim, dedi. Sara şart koydu. Bir yıl terapi, yaptığının kötü yargı değil istismar olduğunun kabulü, söz değil davranışla güven. Departman benim canlı yayını etik eğitimine kattı. Yeni broşürde cümle kocaman. Acil durumlar, aileyle başlar. Ben kendi evime döndüm. Veya yardımıyla başımı dik tutarak. Artık oğlumun beyan ettiği bir bağımlı değilim. Kendi ayakları üzerinde duran, bazı dersleri pahalıya mal olsa da doğru yere yazdırmış bir babayım. Belki şunu merak ediyorsunuz. Pişman mıyım? Bir babanın oğlunu böyle ifşa etmesi ağır geldi elbette. Ama savaştan öğrendiğim bir gerçek var.
Gerçeği gizlemek kanamayı durdurmaz. Sargıyı açıp yarayı temizlemeden iyileşme olmaz. Jake'in yarası imaj, alkış, manşetlerle beslenmişti. Ben o yarayı oksijenle tanıştırdım. Havaya çıktığında acıtır ama iyileşmeye başlar. Bugün oğlum, üniforması, sirenleri, parlayan metal parçaları olmadan, sabah altıda kalkan, akşam elleri toz içinde eve dönen sıradan bir adam. Ama ben bu sıradanlığı ilk kez saygıdeğer buluyorum. Çünkü başını öne eğip yanıldım, diyebiliyor. İçine değil dışına kilit taktığı kapıyı şimdi içeriden açmanın yollarını öğreniyor. Bir gün Channel sekiz yeniden aradı. Kahramandan alçalmaya, bir ailenin hesaplaşması diye bir takip haberi yaptılar. Jake ekrana iş kıyafetleriyle çıktı, yaka mikrofonuna doğru eğilip şunları söyledi. Kahramanlığın alkış olduğuna inanmıştım. Babam bana bütün alkışların sustuğu yerde geriye sadece karakterin kaldığını gösterdi. O an gözlerimi kapattım. Firebase Charlie'deki curcunayı, havan parçaları arasında tuttuğum damar yolunu, ıslak toprağa düşen boş serum torbalarını, yaşıyor dediğimiz her askerin gözlerindeki şaşkın hayat kıvılcımını düşündüm. Kahramanlık bir madalya değil, bir seçimdir. Seçim yaparsın, koşar mısın, kaçırır mısın, kapı mı kilitlersin, kilidi mi kırarsın? Ben hayatım boyunca hep koşmayı seçtim. Jake bir gece kapı kilitledi. Ama sonra daha zor olanını yaptı. Kendi içindeki kilidi çevirdi. Bu hikayeyi anlatmamın bir nedeni daha var. İtfaiyeciler, polisler, sağlıkçılar, hepimizin üzerinde görünmez bir mercek vardır. Halk, kahraman kelimesini kolay söyler. Ama kahramanlık, dışarıdan çizgili kurdelelerle ölçülmez. Evin içindeki sessiz anlarla ölçülür. Telefon gecenin bir yarısı çaldığında, birinin sesi titreyip nefes alamıyorum, dediğinde, ya da bir baba, oğluna oğlum, yardım et, diye fısıldadığında. O an hangi kapıyı açtığınız belirler kim olduğunuzu. Jake bazen o kapıyı açmadı. Fakat şimdi, her sabah yeni bir kapıyı açıyor. Kendine, ailesine, gerçeğe. Bilir misiniz, Vietnam sonrası sınıflarda gençlere hep şunu anlattım. İstihbarat savaşı kazanır, belgeleme hayat kurtarır. Defter tuttuğum için hayatta kalmadım. Ama defter, yalanın gölgesinde kaybolmamı engelledi. Tıbbi kayıtlarım, komşuların tanıklığı, departman kuralları, hepsi bir araya gelince tek bir cümleye dönüştü. Gerçek, savunma istemez. O gerçek oğlumun kariyerini yıktı mı? Evet. Ama daha sağlam bir şey inşa etmenin temelini attı. Sorumluluk. Sorumluluğun olmadığı yerde onur yoktur. Onurun olmadığı yerde, madalyanın metalik parıltısı sadece boş bir ciladır. Yıllar önce, birliğimizde genç bir er vardı.
Gözleri hep madalya vitrinindeydi. Bir gün ona, oğlum demiştim, madalya seni taşımayacak, sen o metali taşırsın. Onu ağır kılan başkalarının yükünü omuzlamandır. Wake'in omuzlarına kameralardan, gazetelerden, törenlerden yük bindi. Ama en ağırını taşımayı unuttu, kendi ailesinin acısını. Şimdi, terapide her seans, o eksik ağırlığın altına yavaş yavaş giriyor. Kolay mı? Hayır. Değer mi? Her şeye değer. Çünkü bir gün, Sara çocuklara, babanız hatasını kabul etti ve çalıştı, diyebilecek. Çünkü bir gün, ben torunlarıma, babanız bir kapıyı kapattı, sonra yüz kapıyı açmayı öğrendi, diyeceğim. Bazen soruyorlar, Frank, oğlunu affettin mi? Affetmek bir karar, güven ise bir süreçtir. Affetmek, yapılanın bedelsiz kaldığı anlamına gelmez. Jake bedel ödedi. İşi, evi, itibarının cilası. Ama asıl bedel, aynanın karşısında ödenir. İnsan, kendi gözlerine bakabilmeli. O bakıştaki en küçük titreme bile yılların nutkundan daha gürdür. Jake artık aynaya daha uzun bakabiliyor. Benim için bu, atılan en sahici adımdır. Bu yaşta öğrendiğim bir başka ders. Ne zaman konuşacağını bilmek kadar, ne zaman susacağını da bilmek gerekir. Ben doğru yerde konuştum. Canlı yayında, topluluk merkezinde. Çünkü o kapı kilitliyken sessizliğin bedeli ölüm olabilirdi. Şimdi ise daha çok susuyorum. Oğlumun çalışmasını izliyorum. İki kişi, Dennis'te bir masada, kahve buharı aramızda, geçmişin ağır klasörlerini birer birer boşaltıyoruz. Bazı sayfaları kapatıyor, bazılarını yeniden yazıyoruz. Geleceğe yazdığımız ilk satır şuydu: aile ilk görevdir. Geri kalanı, ancak bu görev yerine getirildiğinde anlamlıdır. Bana sıkça, Frank, departman o protokole neden senin adını verdi, diye soruyorlar. Cevabım şu, isimler, unutma diye asılır. Benim ismim, bir babanın kapı aralığından dünyaya sızan kalp atışlarıyla anımsansın istediler. O çarpıntı, pompanın ritmi değil yalnızca, vicdanın ritmiydi. Bir kurum, bir şehir, bir aile o ritme uyduğunda, kahramanlık madalyada değil, davranışta asılı durur. Ve son olarak Wake'ye söylemek istediğim şey. Oğlum, itibar bir gölge, karakter ışıktır. Güneş yükselince gölgeler uzar, sonra kaybolur. Ama ışık kalır. Sen gölgeye bakarak yürüdün, tökezledin. Şimdi ışığı takip ediyorsun. Yolun uzun. Ama adımların doğruysa, insan geceyi bile yol arkadaşı yapar. Bir gün yine bir siren sesi duyacaksın. Belki bir komşudan, belki kendi evinden. O zaman hatırla, kapıları açmakla başlar kahramanlık. Özellikle de en zorunu, kendi kapını. Ben Frank Morrison.
Bir zamanlar savaş alanında, sonra bir evin sessiz koridorlarında sınandım. iki yüz kırk yedi askeri kurtardım. Bir odaya kilitlenmiş yaşlı bir adamı da, kendi kendimi. Yalnız değildim. Rodriguez gibi profesyoneller, Angela gibi gazeteciler, Doktor Hank gibi dürüst hekimler, Sara gibi yüreği berrak insanlar vardı. Ama en çok, yıllar önce Vietnam çamurunda öğrendiğim ve bugün de masamın üstünde duran o küçük defter vardı. Gerçekleri yazan, yalanı kovan. O defter artık kapanıyor. Yerine başka bir defter açılıyor, boş sayfalarla. İlk satıra şunu yazdım. Aile ilk görevdir. Geri kalan her şey ancak sonra gelir. Ve kalemi Vak'e uzattım. Devamını sen yaz, dedim. O da aldı, uzun bir nefes çekti ve nihayet doğru yerden başladı.